Türkiye'deki hile dolandırıcılık oranı son zamanlarda ne seviyeye ulaşmış durumda?
Her 100 kişinin %75'i fırsatını bulunca yapıyor.
Sizi bu zamana kadar en çok şaşırtan hile yöntemi neydi?
%65 oranında erkekler, %35 oranında kadınlar olduğunu görüyoruz.
Haberler.com'dan herkese sevgiler. Bugünkü konuğumuz Mali Müşavir ve Hile Denetimi Uzmanı Fikriye Aslan. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim davetiniz için.
Rica ederiz. Bize teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederim. Türkiye'nin ilk hile denetim uzmanısınız. Bizler de bu konuyu merak ettik. Tam olarak ne oluyor hile denetimi? Bize açıklayabilir misiniz bunu?
Aslında adını söylediğimiz zaman biraz soğuk geliyor. Hile deyince insanlar hileden uzaklaşıyorlar ama günümüz şartlarında hepimizin başına çok sıkça gelen dolandırılmak, aldatılmak, kandırılmanın karşı tarafındaki kişi hiledir. Hile yapandır. Bizler de uğradığımız bu hilelerin neden uğradığımızı, nasıl uğradığımızı ya da bundan sonra uğramamak için neler yapmamız gerektiğini anlatan uzmanlarız. Hile denetimi günümüz şartlarında yaşadığımız her ortamda karşımıza çıkan suistimallerin ve yolsuzlukların karşı taraftan önlenmesi yolunda yapılan bir uzmanlık alanıdır.
Peki biraz daha detaylandıralım. Hile denetim uzmanı tam olarak ne iş yapar mesela?
Hile denetimi uzmanı olmak için öncelikle çok derin bir muhasebe bilgisine gerek duyulur. Ben de 35 senelik mali müşavirim. Hileyi denetlemek için hile önce rakamlarla olur, kağıt üzerinde olur. Eskiden soygunlar olurdu. Bir banka soygununu hepimiz hatırlarız. Banka gişesinin önünde elinde silah ve torba olan bir kişi gelir, bu bir soygundur der ve paraları isterdi. Gişenin arkasındaki kişi de can korkusuna paraları verirdi ve soygunu yapan kişi kaçarak kurt giderdi.
Evet.
Burada ortada bir para var, silah var, iki karşılıklı kişi var ve somut bir olay var. Ama hile öyle değil. Hile soyut. Artık hileler bizim bildiğimiz soygunlar gibi yapılmıyor. Soygun kağıt ve kalem üzerinden yapılıyor. Yani hile yapmak isteyen kişi üzerinde bir faturada, bir belgede, bir sözleşmede, herhangi bir yazışmada kalemle yaptığı birçok olayı soygunla yaptığından çok daha fazlasıyla elde edebiliyor. Günümüzde artık hileler kağıt ve kalem üzerinden yapılıyor. Bizler de hile denetimi uzmanı olarak bu işin eğitimini almış, sertifikasyonunu almış, uzun ve zorlu eğitimlerden geçerek, sınavlara girerek bunun sertifikasını almış kişileriz. Türkiye'de bunun sertifikasını kimler alabilir diye bir soru gelirse eğer, Bizler Mali Müşavirler Odası'nın 2011 yılında açtığı Bağımsız Adli Muhasebe Uzmanlığı sertifikasyonunda yaklaşık 500 saatlik bir eğitimin, 2 yıl süren bir eğitimin sonunda 17 tane profesörden aldığımız eğitimler ve zorlu sınavların karşılığında aldık bunu. 2011'de bu sertifikamı aldıktan sonra yaklaşık 2011'de kurduğum şirketimi bugünlere kadar özellikle özel sektördeki hileler üzerinde yoğunlaşarak devam ettirdim.
Peki ben şunu merak ettim. Türkiye'de son zamanlarda bizler de sıkça haberleri yapıyoruz. Dolandırıcılık ya da hileyle ilgili çok sayıda olay var. Peki siz 35 yıldır bu alanın içindesiniz. Türkiye'deki hile dolandırıcılık oranı son zamanlarda ne seviyeye ulaşmış durumda? Ve hangi alanlarda daha çok yapılıyor?
Maalesef günümüzün ekonomik şartlarında insanlar normal yollardan kazanamadığı paraları belki zorlayarak, kandırarak, aldatarak kazanmaya yöneldi. Özellikle dünyada ve tabii ki ülkemizde de pandemi ve sonrasında yapılan hilelerin oranı çok yükseldi. Bu oran Amerika'da kurulu bir derneğimiz var bizim, ACFE, Uluslararası Suistimal İnceleme Uzmanları Derneği. Derneğimiz 2 yılda bir istatistik yayınlayarak bu durumları halk oyuna, kamuoyuna duyurur. Son 2022 yılında yapılan incelemeye göre pandemi ve sonrasındaki suistimaller ve hileler %80 oranında arttı ve artmaya devam ediyor. Şartlar pandemi ve sonrasında çalışma şekilleri, yaşam şekilleri, insanların olaylara bakış şekillerini oldukça değiştirdi. Özellikle pandemi ve sonrasında uzaktan çalışma, haftanın belli günleri iş yerine gitme konularındaki esneklik, iş yerinde yapılan suistimalleri ya da yapılabilecek alanları oldukça büyüttü. İnsanlara da fırsat verdi.
Peki en çok hangi sektörde görüyoruz?
Son iki dönemdeki istatistiklere baktığımız zaman aslında paranın geçtiği her yerde suistimal vardır. Para ve insan bir şekilde her zaman suistimale meyillidir. Baktığımız zaman kimler suistimal yapar? Çok da aslında sonuçları acı olan bir inceleme bu. Her 100 kişinin %75'i fırsatını bulunca yapıyor. %10 kişi de, %10 kadar bir kişi de zaten dünyaya bunun için gelmiş. Her fırsatta bunu yapıyor. Yani önüne gelen her zaman bunu yapıyor. Ama çok az bir kitle, %15'lik bir kitle de dünyada hiçbir zaman hile yapmayan bir kitle. Şimdi fırsatını bulunca yapan 75, bunun için dünyaya gelmiş %10'u topladığınız zaman 85 kişilik bir kitle var karşımızda. Dolayısıyla çok büyük risk bu. Yani her 100 kişinin 85'inde bu olasıysa eğer bizim kendimizi çok daha iyi korumamız lazım ve çok daha uyanık olmamız gerekiyor.
Kesinlikle. Hani bir şey alırken, bir yere para yatırırken her alanda dediğiniz gibi karşımıza çıkabilir tabii ki böyle durumlar.
Her alanda, yaşamın her alanında, örneğin günlük hayatta süpermarketlerde de suistimale uğruyoruz, otoparklarda da uğruyoruz.
Mesela bir markette nasıl suistimale uğruyoruz?
Çalışanlar yaparsa uğruyoruz. Yani işveren açısından değil, çalışanlar suistimal yapmak isterse süpermarketlerin kasaları bunlar için çok müsaittir. Çok sık yapılan hilelerden birisi kredi kartı, nakit verilen parayı kredi kartı şeklinde muhasebeye aktarıp nakdi kendi alıp kredi kartıyla işlem yapmasıdır kasiyerin. Çok fazla yaparlar. Ya kendi kartını kullanır ya da kopyalanmış bir kartı kullanır ya da etraftan, eşten, dosttan hatıra binaen aldığı kartlar üzerinden müşterinin verdiği nakiti cebine atar ama fişin dibinde kredi kartı olarak geçirir. Böylece kendine kısa yollu bir finansman sağlar. Bir süre sonra o kartları da ödemez zaten. Asgarisini öder, sonra hiçbirini ödemez. Kartlar da böylece patlar. Üzerinde de bir şey olmadığı için bankalar da bunu o kişiden tahsil edemez. Kasiyerin en fazla yapmak isterse yapabileceği en kolay yol kredi kartı ve nakit dolandırıcılığıdır.
Sizi bu zamana kadar en çok şaşırtan hile yöntemi neydi mesela düşündüğünüz zaman?
Aslında şartlar her gün değişiyor. Yani 2011'de biz yola çıktığımızda, eğitimi alıp yola çıktığımızda esnek çalışma saatleri yoktu. Dışarıdan çalışma saatleri yoktu. Yani bildiğimiz klasik her gün sabahleyin işe gidilir, akşam eve dönülürdü. Çalışma ortamında herkes sizi tanırdı, sizin neler yapabileceğinizi bilirdi. Yaptığınız işin sizin mi yoksa başkasının mı yaptığını amiriniz, mesai arkadaşlarınız bilirdi. Ama şu günlerde hani şaşırtan derken rota değişti. Yani işe aldığınız bir personel kendisini olduğundan çok daha üstün meziyetli ya da çok daha farklı bir noktada gösteriyor olabilir. Siz de kendisini her gün ofiste ve yakinen tanımadığınız için yaptığı işleri kendisinin yaptığına ikna olup onu değişik pozisyonlara, daha farklı ortamlara sokabilirsiniz ama bizim şaşırdığımız noktalardan birisi buydu yakın zamanda. Aslında kendisini tanıttığı meziyetleri hep dışarıdan satın alarak yapıyordu. Yani ileri derecede bilgisayar, Excel ya da daha üst programları kullandığını iddia ederek şirketin bütün raporlarını çok farklı yöntemlerle sunumu hazırlayabildiğini söyleyen bir kişinin, evet, yani evden çalışan.
Home office çalışan biri. Evet. Anlaşılmıyordu. Evet, evden çalışan biri.
Ama bir baktık ki gerçeği bütün bu bilgileri bir başkasından aldıydı. Ama bunu anlamak bir yılı sürdü. Buradaki işin kötü tarafı, suistimalciyi buldunuz ama işin kötü tarafı şu: şirketin bütün ticari sırları dışarıya çıkmış oldu.
Maalesef.
Yani elindeki bunu yapan satış pazarlama bölümünde üst düzey yetkili birisi. Düşünün bir şirketin bütün dünya üzerindeki acentalarını, <laughs> ürünlerini, envanterini, birim fiyatlarını, stoklarını hiç tanımadığı, o fiyatında uygun bulduğu bir başka bilgisayar mühendisine yaptırmıştı.
Büyük bir suç aslında.
Evet, bir suç ama bu suçluyu yakalamaktan tabii ki çok önemli.
Büyük bir suç.
Dışarıya bu bilgilerin, ticari sırların çıkması çok büyük problem ama bunu yapan kişinin bütün bunları düşünmeden sadece kendi mevkisini yükseltmek amacıyla yapmış olmasıydı. Şirkete verdiği zararın boyutu burada onun için önemli değil. Orada alacağı prim, yapacağı yeni bir organizasyonun başında olmaktı aslında.
Evet. Şimdi adli muhasebeye geçelim. Çok duyuyoruz evet ama tam olarak nedir adli muhasebe?
Adli muhasebe aslında muhasebe kavramını duyduğumuz zaman muhasebeden devam eden bir mesleğimiz var bizim. Bu adli muhasebe uzmanı olmak için dediğim gibi derin bir muhasebe bilginize ihtiyacınız var. Çünkü yaptığınız suistimal ve yolsuzluk tespitinde kağıt ve kalemle yapılan hesaplarla örtülen bir şeyi denetliyorsunuz. Ama muhasebe, adli muhasebe için tek başına yeterli bir uzmanlık alanı değil. Muhasebenin yanında finansman, sayısal bilgiler, istatistik, bilgi işlem, hukuk gibi birçok uzmanlık alanının bir arada kullanılarak suistimali tespit edilmesi ve bunu raporlamasıdır adli muhasebe uzmanlığı.
Hı hı. Biraz daha detaylandıralım istiyorum bunu da. Az önce bahsettiniz ama yani bir örnek vererek anlatacak olursanız tam olarak ne iş yapıyor ve nasıl yardım sağlıyor adli muhasebe uzmanı?
Diyelim ki bir suistimale uğrayan bir şirket var. Bu şirketin işvereni ya da CEO'su ya da en üst düzey şirket hissedarı bir suistimale uğradığını düşünüyor.
Hı hı.
Uzun yıllar çalıştığı sermayesini çok yakın zamanda kaybettiğini, bu kadar çalışmanın karşılığında bu kadar parasının olmaması gerektiğini düşünüyor. Şirket içinde bir çatlak olduğunu, parasının başka yere aktarıldığından şüpheleniyor ama bunu bir türlü kanıtlayamıyor. Benim gerçekten sermayem nereye gidiyor? Bunu bir mali müşavire sorursa, mali müşavir kesinlikle ben meslektaşlarım için söylemiyorum ama mali müşavir kendisine sunulan belge, evrak, döküman, ekstra bunların üzerinden inceleme yapar ve sonuca varmaya çalışır. İşveren bu sefer avukatlara gidiyor. Avukatlara diyor ki ben suistimale uğruyorum ama bu suistimale yapanın kim olduğunu bilmiyorum. Kanıtlamak istiyorum, belgelemek istiyorum, cezalandırılmasını istiyorum. Şimdi avukatlar da kimsenin mesleki olarak kimseye bir şey söyleyemeyiz ama avukatın önüne bir dosya konulmalı. Evet, bu kişi bunu yapmıştır.
Yaptığı metot budur. Bu metotla şirkete verdiği zararın maddi boyutu budur. İşbirliği halinde olduğu kişiler budur. Kendisine verilmiş olan yetkiyi bu şekilde kötüye kullanmıştır diye avukatın önüne bunun cezalandırılmasını sağlayacak donanımda bir dosya vermesi gerekiyor. İşte biz bunu yapıyoruz. Hem muhasebecinin yapması gerekeni hem hukukçunun yapması gerekeni biz bu suistimalin detaylarını buluyoruz, belgelerini buluyoruz. Bu belgelerin suç teşkil edecek seviyede maddi boyutunu ispatlıyoruz ve işverene bunu raporluyoruz. Dünya üzerinde yapılan istatistiklere göre ülkemizde de bizim 2011'den beri yaptığımız çalışmalarda kendimizce tuttuğumuz bazı rakamlar var. Suistimalin kimler tarafından yapıldığını cinsiyet anlamında baktığımızda bu işte bütün dünyada yayınlanan diğer istatistiklerle de eşleşiyor. Kadın ve erkek oranına baktığımızda son 3 dönemdir %65 oranında erkekler, %35 oranında kadınlar olduğunu görüyoruz. Bazen bu oran 70'e 30 ama bilinen seviye hep 60'ta 40, 70'te 30, 65'te 45 oranında devam ediyor. Bunun sebeplerine baktığımızda kendimizce yorumladığımızda şunu görüyoruz. Tabii iş toplamında ekonominin çoğunluğunun erkeklerden oluştuğunu gördüğümüz dünya üzerinde de bu. Tabii ki diyorsunuz ki erkeklerin suistimal yapma oranının yüksek olması daha farklı olabilir. Kadınların iş hayatına geç başlaması veya <clears throat> bir süre çalıştıktan sonra çocuk olduktan sonra iş hayatına ara vermesi suistimalin tabii ki kadınlar tarafından daha az yapıldığının gerekçeleri olabiliyor. Bazen de kadınların daha hümanist olduğu, daha aidiyet duygusunun ağır bastığı yönünde de yorumlar olabiliyor. Ama bilinen istatistik %65 erkekler, %35 oranında kadınların yaptığı.
Evet, peki teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum davetiniz için.
Sağ olun. Sevgili seyirciler, bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, bizi takipte kalın.